Ayın sekizinde geldiği zaman yazmışlar bunu.
Hı hı.
Ee, bizim mekanımızın iki metre dışarısında arabanın içinde çalıyor.
Arabanın içinde.
Ama müzik sistemleri kesinlikle yok yani. Burada görebilirsiniz. Müşteri olarak geldi. iki metre dışarı koydu. Müzik sistemi çalıyordu arabanın içerisinde. Ben dedim jandarmalara, polislere arkadaşlar yazmışlar. Hoparlör bağlantıları yok. Müzik sistemleri yok. İçerisinde cereyan dahi Mehmet Ali abi ben şahit olurum dedi. Ceza yazdıklarından dört beş gün sonra geldi Mehmet Ali abim. Elektrikçi yani yok, elektriğimiz yok daha doğrusu.
Dervişoğlu.
Ondan
Ahmet'i bağlattığı gün belli bizim.
he, yani cereyan ben dedi
Elektriği ne zaman bağladın? Ayın kaçıydı? Olaydan?
olaydan iki üç gün sonra bağlandı.
İki sonra mı bağlandı elektrik ya?
Olay üç gün sonra bağlandı.
Tamam.
Ben zaten arkadaşlar ya bak gelin bakın müzik sistemi. Biz yazdık geçtiler yani. Ben buna karşıyım yani. İçeride bakabilirsiniz. Hoparlörler şeylerin üzerinde. Müzik sistemleri bağlı değil. Onun için ben itiraz ediyorum ya onun için. Ben istiyorum yani. C'de cereyan yoktu zaten mekanımızda o zamana kadar. Şeyler yazdığı zaman. Şurada iki falan sesi vardı burada. Müşterinin müzik sesi vardı. Açmış iki metre ileride arabasından dinliyordu yani. Burada alakası yok buranın müzik sesi olma. Kendi arabanın müzik sesini açmış. Oradan dinliyordu.
Mesela.
Ya ben dedim ya e, polislere geçin içeri bakın dedim. Ne müzik sistemim var dedim. Ne dedim hoparlöre bağlı. Hiçbir şeyim yok dedim ya. Cereyan dahi yok. Yazdılar geçtiler. Kontrol içeri ne müzik sistemlere baktılar. Kontrol ettiler. Bakmaları lazım abi. Cezayı kesmeden önce bir bakın müzik sistemi varsa kessinler.
Hı hı.
Yok yani müzik sistemi yok. Bağlantısı yok. Cereyanım yok daha doğrusu. Böyle dair elektrikçi de ben şahit olurum dedi. Ama ben itiraz ediyorum. dokuz yüzü itiraz ediyorum.
Yeni yollar ya.
Tek yıldız vardı.
E sen
Hiçbir şey. Burada dedim hoparlör olsa bağlı olsa olur dedim. Yukarılarda hoparlör yok. Dışarıdan arabadan ses geldiğini de görüyorlar ha. Biliyor, duydular.